Bursa bilenler bundan 1980'li yılların çok naif semtlerinden birisi Çarşamba semti. Çarşamba semti geçen gittiğim zaman tamamen Halep veyahut da bir Şam şehri haline gelmiş. Hiçbir farkı yok. İnanılmaz kuyumcular, zengin bir esnaf, zaten oradaki evler de güzeldir. Artık tamamen Suriyeliler orada yerleşiyor. Oradan bir taksiciye sordum. Burada asayiş olayları nasıl dedim, olaylar oluyor mu diye sordum. O tamam, çok olay oluyor dedi. 2 saat önce dedi bıçaklama olayı oldu dedi. Hadi ya dedim. Kim kimi bıçakladı? İki tane Suriyeli bir konuda anlaşamamışlar. Ve bıçak çekilmiş. Sonra olaya polis gelmiş, müdahale etmiş. İşte Türkçe, tabii ki Arapçadan kaynaklı, lisandan kaynaklı problemler olmuş falan. Ben de orada espri olsun diye şöyle bir ifade dedim. Ya dedim Esad'a söyleyelim bari şuraya da bu güvenliği sağlayacak birimler göndersin diye bir espri yapayım dedim. Oradaki kişi bana dedi ki efendim dedi, o da teklif edildi dedi. Nasıl dedim? Orada yaşayan Suriyeli halk teklifte bulunmuş. Demiş ki Suriye'den bize polis, Suriye polisi gelsin burada görev yapsın demiş. Benim espri diye söylediğim şeyin orada talep edildiğini gördüm. Orada istendiğini gördüm. Bugün bakın onlar talep ediliyorsa yarın gerçek olacak şeyler.